Hayır, düzgün bak lan. Niye sinirli bakıyorsun sen?
Çünkü ben balık tutmak istiyorum.
Evet arkadaşlar, bugünkü bölümümüzde şurada Galata. Ha, gidiyoruz böyle. Evet, şurada Ayasofya, şurada Sultanahmet şurada Ayasofya tarafı.
Ne yapıyorsun?
Ha, şurada Topkapı Sarayı. Aa, gösteriyorum ya. Şurada Topkapı Sarayı. Şurada Galata. Ha, şurada Kız Kulesi. Şurada e, saraylar falan şu taraf. Harika. Oha, kuşlara bak ya. Kadıköy Boğa. Şurada bir kilise. Evet, bugün maç varmış. Arkadaşlarımız sağ olsun maçlı olduğu gün bizi buraya getirdi. Bok yedik.
Bir tane alayım mı abi?
Tabii bir şey alma ne olur.
iki yüz lira. Yetiyor ki. Bunlara da yetiyor.
Bak. Jojo, Jotaro'nun kızı bu.
Buna da yetiyor. Abi ben bir şey alacağım. Şu Naruto'yu istiyorum.
Makine Kutay.
Naruto'yu istiyorum.
Naruto yok orada.
Ya şurada.
Hayır.
Ya istiyorum.
Oğlum diyor niye giriyorum bir şeyler diyor.
Ben kendime o saç Naruto'yu almam lazım.
Baba. Aa, ya beni niye soktun buraya sen ya?
Ya bunu açamadım ya. Mavi olsaydı bayağı çok güzel.
Arkadaşlar bugün Kadıköy Barlar Sokağı'nı arıyoruz.
Değil mi? Mavi çok sıkıcı olur.
Suzula.
Çok klasik bir çıkarmaz para.
Ama aslında İngilizce.
Nasıl Barlar Sokağı diye bir şey yokmuş.
Allah aşkına.
Ha.
Bak Barlar Sokağı. Kadir Sokak'ta.
Ya benim hayalimde böyle bir şey yoktu ya. Köfteci var anasını.
Hayır şurası.
Kokoreççi falan var.
Burası burası.
Burası mı? Ha.
Kesin bu adam ünlüdür biliyor musun? TikTok'ta. Adamın fotoğrafı var çünkü. Baksana. Instagram şeyi de var. Bu adam
Evet arkadaşlar bugün Kadıköy Barlar Sokağı diye beni getirdi buraya.
giderken yine tekneyle gidelim. Ha?
Sen bilirsin.
Tekneyle gidelim.
Oh my god. Evet arkadaşlar Kadıköy Barlar Sokağı buymuş. Kutay göster asanı. Wow.
Şans böyle.
Mecbur şimdi sen selam vermek istiyorsun. Şimdi mecbur şey yapacak mı? Konuşacak mı? Tamam. Evet arkadaşlar, Kadıköy Moda sahilinden selamlar. Rehberimiz bizi bugün aa, oradan götürüyor işte.
Ya.
Harika. Kedi geliyor. Arkadaşlar burası kütüphaneymiş. Harika, Kadıköy'de böyle bir kütüphane bulduk Moda sahilinde.
Ya kütüphaneye çıkalım ya.
Evet arkadaşlar, zor şartlar altında limana gitmeye çalışıyoruz. Rehberimiz bizi kaybetti. Evet. Aha, şurası çok güzel değil mi? Çilek dükkanı falan çok tatlı.
Şu köpeğin videosunu çek.
Ne köpek tay.
Babamın ayağındaki köpek.
Boş ver babanı.
Allah'ın kötü.
Boş ver babanı. Aha. Hadi bu ne?
Ya bırak.
Diri diri diri. Diri.
Öyle ya.
Hı?
Tam döndürüyoruz.
Döndür.
Bak.
Nasıl lan?
Sonra bir de şöyle oluyor.
Nasıl? Böyle.
Böyle yaptım. Böyle. Böyle çevir bunu.
Neyi çevireceğim?
Bileğini çevireceksin.
Hangisi?
Arkadaşlar şurada Kız Kulesi var. Ha.